Öncelikli olarak ben e, küçük bir endeks yorumu yapmak istiyorum. Çünkü e, bugünlerde e, endeks bizim için çok e, ciddi bir referans oluşturuyor.
Hı hı.
Yani endeksle ilgili kafamızdaki soru işaretlerini giderebilirsek aslında inandığımız hisseleri daha rahatlıkla e, peşinden koşabiliriz. Yani bize bir nevi referans oluyor aslında endeks. Özellikle de e, endekste e, bugünlerde dolar bazında bakarsak çok çok faydası olur. Şundan dolayı söylüyorum. E, aslında dolar bazında e, şu anda endeks e, iki yüz kırk sekiz iki yüz kırk dokuz dolar seviyesinde. Yani biz buna akılda kolay kalsın diyerekten iki yüz elli dolar diyelim. Arkadaşlar iki yüz elli dolar bakın. Şimdi çok enteresan e, bazı bilgiler çıkacak. E, endeks dört bin dokuz yüz seviyesinde, yani ya da yine hep düz akılda kalsın beş bin seviyesindeyken de aslında BIST yüz endeksi iki yüz elli dolar seviyesindeydi arkadaşlar. Şu anda altı bin yedi yüz seviyesinde, yine iki yüz elli dolar seviyesinde. Hadi çıkın şu, şimdi bu işin içinden. Nasıl yorumlamak lazım? Evet.
Hadi bakalım.
Burada e, her şeyden önce e, endeksin e, T L bazında grafiğin aslında şu anda mesela e, bu söylediğimiz beş bin seviyesinden e, beş bin, altı bin yedi yüz seviyesine kadar yükselmesindeki o keskin e, dik açılı e, trend aslında e, bizi korkutmaması gerektiğini söylüyor. Burada daha soğukkanlı olmamız gerektiğini gösteriyor. Artı e, mesela e, bilançolar daha gelmedi bakın. Daha hiçbir şey başlamadı. İki tane bilanço geldi. E, Arçelik ve Yapı Kredi. Onlar da e, orta seviye. Yani çok böyle etkili değil. Yani daha hiçbir şey yok ortada. Ve endeks iki yüz elli dolar seviyesinde. Bu şu demek arkadaşlar. Endeksin burada e, dolar bazı baktığımızda yolunun daha çok e, açık ve yolun çok başında olduğunu gösteriyor. Biz önce geçen yıl hatırlıyor musunuz? Endeks e, T L bazında nerelerden nerelere gelmişti? Yani kimse e, dokunamamıştı mesela. E, örnek veriyorum. E, iki binli seviyelerden yıl içerisinde e, beş bin dört yüz seviyesine kadar yükselmişti endeks. BIST yüz endeksi. Ve o arada e, birçok e, yatırımcı, e, amatör yatırımcı endeks her, her seferinde böyle keskin sert yükselişler yaptıktan sonra endeks çok yükseldi, kar realizasyonu bekliyoruz vesaire, böyle değişik e, bakış açıları, sadece teknik bakış açılarına büründü ve çoğu kişi para kazandı ama devamında bir şey yapamadı.
Burada mesela geçen yıl ki en önemli, en büyük strateji taşıydı arkadaşlar. Taşıyan muazzam para kazandı. Ama böyle e, endeks çok yükseldi, sattım, e, ben biraz daha gevşeme bekliyorum şuraya kadar diyenler hepsi yolun yarısında e, vedalaştı. Yolun hatta yüzde yirmisinde daha ilk yüzde yirmi hareket ettikten sonra vedalaştı. Yani o yüzde yüzün yüzde seksen kısmının verimini maalesef alamadı. E, bu yılda benzer bir durum söz konusu arkadaşlar. Normalde değildi ama böyle bizi şartlar, piyasa koşulları buraya getiriyor. Yani şundan dolayı e, enflasyonla ilgili beklentiler biliyorsunuz e, bu yıl içerisinde normal şartlarda yüzde yirmiler, otuzlara doğru e, geri çekilmesi yönündeydi. Şimdi e, geçen yılki yüzde seksen seksen beş enflasyonun e, gördükten sonra şimdi yine yüzde altmışlara e, yakın bir enflasyon beklentisi var arkadaşlar bu yıl. Yani aynı filmi tekrar seyredeceğiz demektir arkadaşlar.
Öyle görünüyor.
Burada doğru stratejiyi belirlememiz lazım. Bakın burada ne iş yaparsanız yapın. Ben çok iyi e, temelciyim, çok iyi teknikçiyim demenizin hiçbir manası yok. Burada stratejiyi, yani bilgiye sahipseniz, doğru bilgiye sahipseniz stratejiyi belirleyemediğiniz sürece, bu çizdiğim şablonu oluşturamadığınız sürece maalesef sadece seyirci olmaktan başka çaremiz e, kalmaz. Ben çünkü bunu böyle profesyonel e, olarak e, temel analist olduğunu gördüğüm bazı arkadaşların bile e, bu söylediğim yanılgılara ciddi manada düştüğünü görüyorum. O yüzden e, strateji çok önemli e, ve e, burada e, aslında yolumuzun çok uzun olduğunu hatırlatmak istiyorum. E, en azından şu anda kısa vadede bir bin puanlık daha potansiyelimizin olduğunu hatırlatmak istiyorum. Sonra düzeltmeler olacaktır mutlaka ama devamında bizim e, daha yüksek seviyelere doğru endekste e, hiç konuşulmayan e, sekiz binler belki dokuz binlere doğru e, telaffuz e, edeceğimiz e, günlerin de çok uzak olmadığı kanaatindeyim. O yüzden e, bizim burada stratejimiz, ana stratejimiz bekle arkadaşlar. Bekle, post, doğru hissede doğru pozisyonu al ve e, bekle.